İsmim Okan. Trakya Üniversitesi'nde işletme okudum. Bu yıl mezun oldum. Edirne'liyim. Şimdi yüksek lisans için başvuracağım. Bir insanın eğer imkanı varsa karısı, çocuğu, parası ve en çok da sağlığı olmalı. Fakat insan mutluluğunu sadece bunların varlığına bağlamamalı. Kendimize bir arka bahçe, bir oksijen çadırı, kısacası yalnız bizim için olan bağımsız bir köşe ayırıp orada gerçek özgürlüğümüzü yaşamalı, gönlümüzce saltanatımızı